Herkese merhabalar, ben Fatih Yıldıray. 9. sınıf matematik nicelikler ve değişimler temasında fonksiyonlar konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz doğrusal fonksiyonun maksimum ve minimum noktaları ve fonksiyonun birebirliği. Hadi başlayalım. Önce şu tanımı incelemek istiyorum. Yani fx değerlerine bakıyorsun. Aldığın fx değerlerinde elde ettiğin maksimum değer, fonksiyonun aldığı maksimum değere maksimum diyoruz. Aynı tanım için fonksiyonun aldığı minimum değer için de fonksiyonun minimumu diyoruz. Şimdi biz doğrusal fonksiyona çalıştığımız için maksimum ve minimum değerleri bulmak bizim için birazcık daha kolay. Şimdi mesela burada f a'dan b'ye tanımlı ya. Sen f a'ya bak, bir de f b'ye bak. Bu sınırlar, sadece bu sınırlara bakarak fonksiyonun maksimum ve minimum noktalarını bulabilirsin aslında. FA eğer ki FB'den büyükse FA maksimum değerdir. FB eğer ki FA'dan büyükse FB maksimumdur. FB küçükse burası minimum değerdir. Şimdi doğrusal fonksiyonu da bu şekilde bulabiliriz. Ama tabii ki mutlak değer fonksiyonu olur. Ona bakarken ayrı bakacağız. Orada bir farklılık olacak. Bunu da mutlak değer fonksiyonu işlediğimde ancak anlatabilirim. Şu an onu bilmediğimiz için ona girmiyorum. Bakın burada maksimum ve minimum yazdım FA için ama bu tam tersi de olabilir. FA minimum, FB maksimum da olabilir. Bunu tekrar belirteyim. Elimizdeki verilerden veya bildiklerimizden hareketle bir soru çözelim isterseniz. Grafikte maksimum minimum noktasını bulmak çok kolay. Y eşittir fx grafiği verilmiş mesela. X'in aldığı değerler için, mesela x'in buradaki değeri için y'nin aldığı değer, bakın burada. Bu nokta neymiş? Buradaki birimleri 1 olarak kabul edersek mesela 1, 2, 3, burası ne? Artı 4 noktası fx fonksiyonunun maksimumudur. Yani f'in maksimum değeri artı 4 olarak bulunur. Peki f fonksiyonunun minimum değeri ne? F'in x için aldığı y değerleri. Mesela burada alacağı en küçük y değeri bakın şurada. Ve bunu şu x değeri için alıyor. Y değeri en küçük ne olmuş bakalım? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5 noktası. Yani f fonksiyonunun minimum değeri eksi 5'tir diyebiliriz. Şimdi g'ye bakalım. G fonksiyonunda ise maksimum değer aldığı, bak y'ye göre yapacağız bunların hepsini. Fonksiyonun y'de aldığı en yüksek değer artı 2. Şuradaki x değeri için. Buradan hemen g fonksiyonunun maksimumunu yazalım. G maksimum değeri artı 2 ve g'nin minimumuna bakalım isterseniz. Minimum ise y'nin aldığı en küçük değere bakacağız burada. Y'de alınan en küçük değer bakın burada eksi 4. Şuradaki x değerine karşılık g'nin minimum değeri minimum eksi 4'tür diyoruz. Böylece maksimum ve minimum değerlerini bir grafik yardımıyla rahatlıkla bulabiliyorum. Eğer bana grafik verilmezse az önce bahsettiğim gibi mesela bir aralık vermek zorunda. Eğer f r'den r'ye tanımlı deseydi doğrusal bir fonksiyonda biz maksimum ve minimum noktalarını bir değer olarak gösteremeyecektik. Dolayısıyla burada şimdi eksi 4 ve 8'i kullanalım. Ne demiştim? Sınırları kullanarak fonksiyonun maksimum ve minimum değerini rahatlıkla bulabilirim demiştim. O zaman şimdi yazalım buna. Bir f eksi 4 değerini bulalım. Bunu hemen buradaki cebirsel temsile göre yazalım. 2 çarpı eksi 4 eksi 5. Bir de f8 değerini bulalım. F8 değeri 2 çarpı 8 eksi 5. Şimdi buradan devam edelim. Eksi 8 eksi 5. O da eşittir eksi 13. Buraya bakalım. 8 kere 2 16 eksi 5. O da eşittir 11. Şimdi demek ki fonksiyonun maksimum değeri 11. Minimum değeri eksi 13'tür diye bulabiliyoruz. Oldukça kolay görünüyor. Hemen o zaman bir tane daha soru yapalım. Yine f0 ve f6'ya bakacağım. F değerine 0 veriyorum. O da eşittir eksi 4x artı 2. Yani buradaki hatta x yazmayalım artık 0 yazalım. Temsil zaten orada var. 4 çarpı 0 artı 2'den f0 eşittir 2'dir. Şimdi 6 değerini verelim. F6 o da eşittir eksi 4 çarpı 6 artı 2'den eksi 24 artı 2 o da eşittir eksi 22. Demek ki bizim fonksiyonumuz y'de aldığı değerler bakımından baktığımızda 2 artı 2 değerini alıyor en fazla, bu maksimum değeri. Eksi 22 değerini alıyor en az, bu da minimum değeri diyoruz. Peki devam edelim o zaman. F eksi 3 5 aralığından R'ye tanımlı bir doğrusal fonksiyon fx 3x artı 1 değerinin maksimum minimum noktalarını bulacağız. Oldukça az önce yaptığımız işlemin aynısı. Şimdi burada x'in katsayısı pozitif olduğu için f eksi 3 minimum, f5 ise maksimum olacak. Hemen yapalım. F eksi 3 o da eşittir 3 çarpı eksi 3 artı 1'den eksi 9 artı 1 o da eşittir eksi 8. Peki f5'e bakalım. F5 eşittir 3 çarpı 5 artı 1'den 15 artı 1, o da eşittir 16. 16 değeri bu fonksiyonun maksimum değeri, alabileceği en yüksek değer. Eksi 8 ise minimum değeri, alabileceği en küçük değer. Aralığı şöyle bir de yazarsak eğer, eksi 8 ile 16 arasında değerler alır zaten. Bu fonksiyonun görüntü kümesi eksi 8 ile 16 arasında, eksi 8 minimum, 16 ise maksimum değeri. Şimdi gelelim, burada bir fonksiyon verilmiş. Yine f fonksiyonu. F fonksiyonunu fx eşittir ax artı b şeklinde vermiş. Tanım aralığını vermiş. Hatta bir de grafiğini vermiş. Buradan a ve b değerlerini bizim bulmamız isteniyor galiba. Bir bakalım nasıl bulacağız. Şimdi f bakın eksi 3 ile 5 arasında tanımlı. Eksi 3 için eksi 13 değerini almış. O zaman burada bir maksimum değeri var. X eksi 3 olduğunda y artı 13. Ve y eksenini artı 4 noktasında da kesiyor. Yani x 0 içinde x'e 0 verirsem y'sinin artı 4 olduğunu biliyorum. Önce şu veriyi kullanarak biz burada yerine koyalım isterseniz. Y'nin artı 4 olduğu, yani artı 4 eşittir. X'in 0 olduğu durumda a eşittir 0 artı b'den b eşittir artı 4 olarak buluyoruz. Artık fx değerini cebirsel temsilini daha rahat yazabilirim. Fx eşittir ax artı 4 olarak yazılabilir sanırım. Ax artı 4 ifadesinde şimdi şuradaki değeri kullanalım. Fx fonksiyonun maksimum noktası ne? X'in eksi 3 olduğu, y'nin ise 13 olduğu nokta fx'in maksimum olduğu nokta. Y 13 ise şuraya 13 yazalım. Eşittir. A'ya ne olduğunu bilmiyorum. X yerine de eksi 3 yazalım. Artı 4 yazalım. Ve bu noktada sağladığını bildiğime göre artık A değerinin ne demek olduğunu bulabilirim. Ne yapacağım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olayı. Eksi 3a eşittir 13 eksi 4'ten 9. Oradan da buradaki artı 4'ü bakın karşıya attım. Eksi 4 oldu ve 9 oldu. Her iki tarafı eksi 3'e böldüm. A eşittir eksi 3 olarak bulundu. Şimdi A değeri eksi 3. O zaman fonksiyonun grafiği oldukça kolay. Artık fx eşittir eksi 3x artı 4 şeklinde bir fonksiyonumuz varmış. Fx fonksiyonundaki a ve b değerlerine göre şurada g yazalım o zaman. Gx değeri eksi bx diyor. O zaman b ne? 4'tü. O zaman eksi 4x diyeceğiz. Eksi a demiş. A değeri de eksi 3 olduğuna göre, önünde de bir eksi olduğuna göre eksi ile eksinin çarpımı artı yapacak. Burası da artı 3 olacak. Şimdi bakalım gx fonksiyonunu artık bulduk. Gx fonksiyonunun tanımlandığı tanım kümesindeki en düşük değer eksi 5, en yüksek değer 5. Ben bunların ikisini de bulmam gerekecek. Şimdi onları yapalım o zaman.
Aşağıdaki boşluğa yapalım eksi 5 ile artı 5'i. G eksi 5, bunu bulalım öncelikle. Eksi 4 çarpı eksi 5 artı 3. Eksi 4 çarpı eksi 5 artı 20. 3 daha 23 oldu. Şimdi G5'i bulalım. O da eşittir. Eksi 4 çarpı x yerine 5 yazıyorum. Artı 3. Buradaki 5 kere 4 artık 1'e eksi 1 artı olduğu için eksi 20. Hatta yazalım. Eksi 20 artı 3. Bu da eşittir. Eksi 17 olarak bulunacaktır diyoruz. Eksi 17 benim minimum noktam. Artı 23 benim maksimum noktam g fonksiyonunda diyoruz. Oldukça kolay galiba. Peki. Maksimum minimumla ilgili soracağım sorular bunlar. Zaten tanım kümesi, değer kümesi bulan bir kişi için maksimum minimum noktası soruları çok da zor olmayacaktır diye düşünüyorum. Geldik şimdi fonksiyonun birebirliğine. Fonksiyonun birebirliği der ki, benim f r'den r'ye tanımlı bir fonksiyon olmak üzere fx eşittir ax artı b fonksiyonun tanım kümesindeki her eleman görüntü kümesindeki farklı elemanlar ile eşleşirse f fonksiyonu birebirdir. Doğrusal fonksiyonda çalıştığımız için genelde biz birebir fonksiyon göreceğiz. Bir tek mutlak değer fonksiyonunda olmayacak. Zaten x kare gibi fonksiyonlar olmadığı için birebir olmayan durumlarla kolay kolay karşılaşmayacaksınız. Bir parçalı fonksiyonlarda birebir olmayacak. Bir de mutlak değer fonksiyonda birebir olmayacak örnekler göreceğiz. Ama şu ana kadar işlediğimiz bütün fonksiyon örneklerinin birebir olduğunu söyleyebilirim. Şimdi mesela birkaç gördüğümüz fonksiyon örneğinin grafiğini çizerek birebirliği açıklamaya çalışalım. Nedir diye. Şimdi burası x değeri, burası da y değeri. X ve y'nin grafiğini şöyle bir çizelim isterseniz. Böyle bir fonksiyon gördünüz değil mi? Böyle bir grafik. Veya şöyle bir grafik de gördünüz. Tam şuradan geçen. Böyle de bir fonksiyon var. Şimdi buradaki biz öbürüne bakalım önce. Buradaki herhangi bir x değeri için burada yine bir y değeri karşılık geliyor değil mi? Başka bir x değeri için başka bir y değeri geliyor. Başka bir x değeri için yine başka bir y değeri geliyor. Bakın burada işaretlediğim bütün noktalarda x için verdiğim bütün değerler y'de tek bir değerle eşleşiyor. Dolayısıyla bu birebir fonksiyon için güzel bir grafik örneği. Mesela başka ne olabilir? Grafik ne olabilir? Şöyle örneklerimiz var. Mesela bunlar da birebir fonksiyon örneğidir gibi. Başka ne olabilir? Şöyle tam orijinden geçen bazı grafiklerimiz vardı yaptığımız mesela. Bunlar da yine birebir fonksiyon örneği olarak karşıma çıkıyor. Şimdi mesela birebir olmayan fonksiyon nasıl olacak o zaman? X'in farklı değerleri y'de aynı değerle kesişecek. Bunlar bizim için birebir olmayan fonksiyon örnekleridir. Bunun bir tane örneğini sabit fonksiyon işlemiştik orada biliyorsunuz. Bakın bakalım.
Şimdi x ve y değerleri diyelim. Sabit fonksiyonun grafiği y'de herhangi bir değerde x'e paralel bir doğru çizmemiz gerekiyor değil mi? Mesela x'in alacağı bir değeri içinde y'de bir k değeri olacak. 2 içinde y'de bir k değeri, eksi 1 için, eksi 2 için, eksi 5 için her neyse bütün x değerleri için x'in alabileceği her değer için bir k değeri var. O zaman sabit fonksiyonlar birebir değildir. Bu birebir olmayan bir örnek. Şimdi ileride göreceğiniz bir fonksiyonun grafiği örneğine bakacağız. Mutlak değer fonksiyonunu işleyeceğiz ileride. Mesela o zaman şöyle bazı örnekler göreceksiniz. İşte bir fonksiyon buradan gelecek, buradan dönecek mesela. Bu aşağıda da olabilir. Hatta öyle çizmek istiyorum. Mesela buraya gelecek ve buradan dönecek. Böyle bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Mesela buradaki bir x değeri için buna a diyelim. Bu a değeri için fonksiyon burada diyelim ki bir k değeri alıyor. Değil mi? Y'de aldığı değer. Yine bakın k'nın x ekseni üzerinde b gibi bir değeri için de y k olabiliyor. Yani bu f fonksiyonu olsun. Fa değeri de k'ya eşit. Fb değeri de k'ya eşit. En az bir tane böyle örnek bulursanız o zaman bu fonksiyon birebir bir fonksiyon olamayacaktır. Bakın burada aslında basit bir algılama yöntemi de var. Bu işi nasıl anlarım hocamın algılama yöntemi var. Buna yatay olarak grafiğe çizgiler çektiğinizi düşünün. Bu yatay çizgiler eğer ki en az iki noktada bir tanesi kesişirse o zaman bu fonksiyon birebir değildir deriz. Bakın buradaki örneklerimize bakalım. Yatay çizgiler çekelim. Bir noktada kesişti grafiği. Yatay çektim, bir noktada kesti grafiği. Yatay çektim, bir noktada kesti grafiği. Dolayısıyla bu birebirdir. Yine bakıyorum bak bir noktada kesti. Bir noktada kesti. Bir noktada kesti. Bu fonksiyonu bunlar birebirdir. Ama aşağıdaki örnekte ben bir grafiğe yatay çizgi çektiğimde grafiği bu noktada ve bu noktada kestiğine göre veya burada bu noktada ve şu noktada kestiğine göre bu fonksiyon birebir değildir deriz. Yani bu sene görmeyeceğiniz bir birebir olmayan fonksiyon örneğini de şurada hem hızlıca şöyle göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir grafik olduğunu düşünelim. Bu grafiği yine bakın yatay çizgi çektiğinizde iki tane farklı noktadan kestiği için burayı ve bu fonksiyon da yine bizim için birebir olmayan fonksiyon örneği olacaktır. Bunlar gelecek yıl, şunlar sonra işleyeceğiz. Ama şu örnekler bizim için şu an var. Peki bunun olması için bu hani gelecek yıl dediğim yeri karaladım ya. Bunun olması için fonksiyonun içerisinde x kare gibi bir ifade olması lazım. Zaten biz doğrusal işlediğimiz için fonksiyonları x kare işin içinde zaten yok.
Şimdi devam edelim isterseniz. F eksi 5'ten 1'e tanımlı doğrusal bir fonksiyonun birebirliğini inceleyiniz. Bu fonksiyonun grafiğini çizerek ben bu işi halledebilirim. Fonksiyonun grafiğini nasıl çiziyorum ben? X'e 0 veriyorum, y'yi buluyorum. Y'ye 0 veriyorum, x'i buluyorum değil mi? Şimdi x'e 0 verelim. O zaman x 0 için y eşittir eksi 3 çıkacak değil mi? Burada. Bunu biraz hızlı yaptım ama isterseniz ayrıntılı yapalım. X'e 0 verdim. Y eşittir 2 çarpı 0 eksi 3'ten y eşittir eksi 3 çıkıyor. 1, 2, 3. Burası eksi 3 noktası. Şimdi y'ye 0 vereyim, x'i bulayım. Y'ye 0 verdim. 0 eşittir 2x eksi 3'ten. X eşittir eksi 3 karşıya attım, artı oldu. Sonra 2'ye böldüm. Artı 3 bölü 2 yani 1,5 gibi bir yerlerde. Şurası 1 ise şurası 2'dir. Şurası da artı 3 bölü 2 noktası. İki tane nokta elde ettim. Bu iki noktayı birleştirerek bir doğrusal denklemin, doğrusal fonksiyonun grafiğini çizmiş olacağım böylece. Evet, iki tane ne yaptım? Şu an bir fonksiyon grafiği çizmiş oldum. Bu fonksiyon birebir miye bakalım isterseniz. Ben bir yatay çizgi çektiğimde herhangi bir noktadan x eksenine paralel yatay bir çizgi çektiğimde her zaman bu maviyle çizdiğim fonksiyonun grafiğini tek bir noktada kesebiliyorum. Demek ki bu fonksiyon birebir bir fonksiyondur diyoruz. Devam edelim. F R'den R'ye tanımlı doğrusal fonksiyonun birebirliğini inceleyiniz. Ne yapacağım? Hemen yatay çizgilerimi çektim. Bir noktada kesti. Bir noktada kesti. İstediğim kadar x eksenine paralel yatay çizgi çekeyim. Sonunda burada ne oluyor her seferinde? Bir tane noktada kesiyor grafiği. O zaman bu nedir? Bu fonksiyon 1'e 1 bir fonksiyondur diyoruz. Şimdi bakalım. Güzel bir soru, ilginç de bir soru. AB elemanı reel sayılar olmak üzere f R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon, doğrusal bir fonksiyon. Buna göre fx a eksi b x artı a eksi b fonksiyonu birebirliğini inceleyiniz. Burada a ve b'nin alabileceği değerler nedir? Yani a eksi b'nin alabileceği değerler nedir, bunu düşünelim. A eksi b'yi ben t gibi bir değere ya da t olmasın k gibi bir değere eşleyeyim. T niye yapmadım? Artı ile karışmasın diye. K gibi bir değere eşleyeceğim. Dolayısıyla k elemanıdır reel sayılar mı? Evet. Şimdi bu tanım üzerinden fx eşittir kx artı k gibi bir değer çıkıyor değil mi burada? Ve kx artı k ifadesi doğrusal fonksiyonun genel bir cebirsel temsili. Dolayısıyla bu fonksiyon her şekilde doğrusal olduğu için birebirdir diyebiliriz. Bu birebir bir fonksiyondur diyoruz. B elemanıdır reel sayılar için f fonksiyonunu vermiş ve bunun birebirliğini inceleyiniz. Şimdi b'nin ne olduğunu bilmiyorum. Alabileceği birçok değer var ama ben Buradan f1, f2, f3 ve f4 için değerler bulabilirim. F1 eşittir 3 çarpı 1 y artı b, 3 artı b. F2'ye bakıyorum. 3 değil, 2, 3 kere 2 6, 6 artı b. F3'e bakıyorum. 3 kere 3 9 artı b. F4'e bakıyorum. 4 kere 3 12 artı b. Şimdi B'nin alabileceği bir her değer için buradaki birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü değerler birbirinden farklı sonuçlar alacaktır. Mesela bu sonuçları K1, K2, K3 ve K4 olarak isimlendireyim. Ben bütün K1, K2 ve K3 ve K4'ün birbirinden farklı olduğunu görüyorum. Bu yüzden de bu fonksiyonun birebir olduğunu söyleyebilirim. Yine birebir bir fonksiyondur diyeceğiz. Gelelim şimdi aşağıda bir fonksiyon daha. F eksi 4'ten 4'e, eksi 4, 4 aralığından R'ye tanımlı doğrusal bir fonksiyon için bir grafik verilmiş. Acaba bu fonksiyon birebir midir diye soruluyor. Hemen ne yapıyorum? Yatay çizgiler çekiyorum. Bu bir parçalı fonksiyon. İleride işleyeceğiz. Bu yatay çizgiler çizdiğimde bu fonksiyonun grafiğinin iki noktada kestiğini görüyoruz burada bakın. Yine yatay çizginin iki noktada kestiğini görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir x değeri için burada bir noktada, yine buradaki bir x değeri için bu noktada y'nin kesiştiğini gördüğümüz için 2x değeri için bir tane y değeri olduğu için bu fonksiyon birebir değildir diyoruz. Birebir değil. Bu konuda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.